Bana ahlaktan en son söz edecek kişi Gökhan Günaydın'dır. Niye? İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin arabasını kendisine tahsis etmiş. Buraya iki yüzün üstünde defa buraya girmiş bir adamdır. Bir, yardım kartlarıyla kendi başına jöle alan Gökhan Günaydın'dır.
Jöle ne ya?
Bu iki.
O direksiyonu e, satın aldığın yalancı tanıkla beraber sana ilk mahkemede yutturacağım. Melih Gökçek. İlk mahkemede yutturacağım. Ha sana söyleyeyim. Kimileri diyor ki ya babası için bir şey söyleme diyorlar. Sen, sen de baban da asla dışarıya çıkamazdınız. Senin onun direksiyonuyla beraber boğazına sokacağım, onu da söyleyeceğim. Jöle meselesine gelince jöleyi sen bilirsin oğlum, ben değil. Ben jöle möle kullanmam. Senin gibi adamlar jöle gider. Senin gibi adamlar onlarla kullanır.
Jöle.
Sen eğer o arabaya bindiğini ispatlarsak, o arabayı kullanıldığını yaparsa grup başkan vekilliğinden sadece istifa ediyor musun? Hadi gel göreyim seni.
Araç bana ait değildir. Araçta benim olduğuma ilişkin beyanda bulunmuştur. Yalan beyanda bulunduğu için ben onu işten çıkarttım. Sen onu satın aldın. Sen satın almayı bilirsin. Senin o verdiğin parayı da senin boğazından teker teker çıkartmazsam Gökhan Günaydın değilim. Bu kadar açık söylüyorum. Sen kimsin lan?
Birleşime otuz beş dakika ara veriyorum.
Evet, Gökhan Günaydın ile e, Osman Gökçe'nin gerçekten videosunu ibretlikle izledim. Yani şok oldum. Ben şok, gerçekten şok. Jöleler, şoför satın almalar, daha neleri göreceğiz.